Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. <laughs> Evet, bugün bayram. Ama bu video daha sonra yayınlanacak. Çünkü şu an çekmeye karar verdim. Herkes diyor ki o eski bayramlar nerede? Eski bayramlar çok güzeldi bilmem ne falan filan. Ayrıca bu koronadan kimse görüşemiyor, yasaklar var, buluşamıyoruz. Böyle olduğu için ben de yakınıyorum tabii ki herkes gibi. Şöyle bir söz var. Bir şey seni ne kadar üzüyorsa o senin ona verdiğin değerle alakalıdır. Eğer bir şeyin seni üzmesini istemiyorsan ona verdiğin değeri azaltmalısın. Bu lafı aslında başka bir şeyle ilgili kendime kafama not etmiştim. Ama bu da böyle yani sen yakınacağına ona güzel değerini verirsen eğer o senin için önemli olmaya ve güzel olmaya devam eder diye düşünüyorum. Ben kaç yıldır bilmiyorum. Tabii ki bayramlara hazırlanmıyorum. Çünkü sen kaç bayramdır işte korona muhabbetinden bir yere gitmiyoruz, gelmiyoruz falan filan. Ondan sonra yani böyle bir kopukluk olduğundan beri işte 4 yıl falan diyeyim hiç hazırlanmıyorum. Şu anda da yapacak hiçbir şeyim yok. Ben de dedim ki bari hazırlanayım. Evde hazırlanayım ve güzel giyineyim kendim için yani. Sonra istersen 10 dakika sonra hazırlanmamı bozar, tekrardan pijamalarıma geri dönerim. Böyle düşündüğüm için de size işte bu videoyu çekiyorum. Bugün benimle birlikte bayrama hazırlanıyorsunuz. <laughs> Bu arada beni son gördüğünüzden beri ben iyice kahküllerimi kısalttım. Bayağı kahküllüyüm şu an. Gerçi buralar kabarık olduğu için çok güzel durmuyor. Ama sanmayın ki zaten böyle saçak saçak kalacağım. Normalde fön çekiyorum bu arada. Düz olduğundan daha güzel <laughs> duruyor. Bir de şu an kameranın açısını falan ayarlayamadım. Saçlarımı falan halledeceğiz. Ondan sonra makyajımı yapacağız. Ve sonra hazır bir halde karşınıza gelince saçlarımı da beğenirsiniz diye düşünüyorum. Çok fazla konuştum. İsterseniz keseyim artık. <laughs> Bayram bitmeden ben bu videoyu çekeyim isterseniz. Hadi bakalım. Ben şimdi saçlarımı yapmakla başlıyorum. Evet, sol tarafımı bitirdim saçlarımın. Burası soğudu iyice. Şimdi sağ daha sonra <laughs> yaptığım için tabii orası daha soğumadı. O yüzden o biraz böyle topak halinde dururken ben böyle deli gibi duruyorum. O sırada makyajımı hallederim dedim. Aslında çok fazla bir makyaj yapmayacağım derken büyük ihtimal smoky eye olarak çıkacağım. Ama benim burada yapmak istediğim hem biraz kendimle ilgilenmek hem de bir elbise giymek istiyorum. Onu giymek yani amacım. Ona da kendimi hazırlamak aslında. Şimdi gözüm içine göz kalemi çekeceğim. Üstüne de biraz sürüp dağıtacağım. Rimel süreceğim, allık süreceğim, ruj süreceğim. Bitecek. Olay bu. Şimdi size hızlandırıyorum kendimi.
Arkadaşlar ben hazırım. Aslında başka bir elbise giyecektim ama uzun kollu ve hava çok sıcakmış. O yüzden son anda kombin değiştirip buna karar verdim. Tabii siz bunu şu an göremiyorsunuz. Hemen size gösteriyorum. Öyle baştan sona gösterebilirim size. Ayağımda terliklerim var şu an, onu göstermek <laughs> istemiyorum. O yüzden şöylecik böyleyiz şu an. Son halimiz budur. Evet, benim son halim bu. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinize güzel bayramlar diliyorum. Umarım sevdiklerimizle, sağlıkla buluşabildiğimiz, çok mutlu olduğumuz, huzurlu bayramlarımız olsun. Hepinizi öpüyorum. Tekrardan <laughs> kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.